120 santime kadar çıkabilen, ömrü 50 yıla kadar uzayabilen bir iki kabuklu, büyük bir midye aslında pina. Denizi temizliyor pina. Denizin dibinde sabit yaşarken deniz suyunu filtre ediyor. Bizim arıtmadığımız suları arıtıyor. Bir saatte 6 litre deniz suyunu filtre ediyor pina. Ama pina aynı zamanda deniz çayırlarıyla bütünleşik yaşıyor. Yani eğer bir bölgede deniz çayırlarımız sağlıklıysa, kıyı bölgede bir tahribat yoksa, kıyı dolguları yapmıyorsak, pinalar o bölgede daha sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettiriyorlar. 2016-2019 yılları arasında Çanakkale Boğazı'ndan Cebel Tarık Boğazı'na kadar ki o kocaman deniz alanındaki aşağı yukarı bütün pinaları kaybettik. Öldü pinalar, topluca öldü. Nadiren çok korunaklı yerlerde kalmış olabilir ama genel anlamda bir türü kaybettik. Marmara Denizi'ndeki popülasyon canlı ve sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Şimdi biz 2 yıldır pinaların korunması için çaba içindeyiz. Üniversitemiz burada Bandırma 17 Eylül Üniversitesi olarak biz lokomotif görevi üstlenmiş olduk ve pina ile ilgili bilinç gittikçe yükseliyor. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Nasıl ki karetta karettayı bütün dünyadaki çocuklar, insanlar biliyorlar şu anda deniz ekosistemiyle bağlantılı olarak. Aynen karetta karetta gibi pinayı bütün ülkemizde tanınır, bilinir hale getirmemiz lazım.
Deniz ekosisteminin anlaşılması için pinaları bir bayrak tür gibi değerlendirmemiz lazım. Bunun için de daha çok çabaya ihtiyaç duyuyoruz. 2024 yılında hem deniz çayırları hem de pinalarla ilgili yeni projeler başlatacağız. Yani biz şu anda 150 kilometrelik bir kıyı şeridindeki pinaları saydık. Onları akademik olarak yayınladık. Ama Marmara Denizi 1000 kilometrelik bir kıyı şeridine sahip. 850 kilometreden daha fazla adaları da sayarsak bir alan pinalar açısından incelenmeyi bekliyor. Bir planlama yaptık, projelerimizi hazırladık, destek bulduğumuz takdirde bu kıyı şeridindeki bütün pina alanlarını tek tek dalarak sayacağız. Bir taraftan da Pina Elçileri diye bir grup oluşturduk. Onlarla beraber Marmara Denizi'nin çevresindeki okullarda toplu olarak kıyıyı kullanan kıyı kullanıcıları paydaşlarına bilgilendirmeler yapacağız. Afişler, tabelalar, broşürler, uygulamalar, yeni medya uygulamalarıyla Pina'yı daha bilinir yapmak için çalışmaya devam etmiş olacağız. 1 Eylül itibarıyla avcılık sezonu açılmış oldu bütün denizlerimizde aşağı yukarı. Akdeniz'de biraz daha geç olmak üzere. Herkesin umudu, beklentisi Eylül ayında palamuttu. Ne yazık ki palamut olmadı bu sene. Geçen yıl çok bol, bol palamut avlanmıştı. Ancak Eylül sonu, Ekim'in ortasından itibaren torik çıkmaya başladı. Fena değil, torik avcılığı fena değil. Marmara'daki balıkçıların birazcık yüzünü güldürdü. Ama Eylül ayından itibaren, sezonun ilk gününden itibaren yoğun şekilde hamsi avcılığı oldu. Hatta Marmara'da öyle yoğunlaştı ki bütün Karadeniz'deki, Ege'deki balıkçı gemileri de Marmara'ya geldiler. Çok yoğun bir hamsi avcılığı oldu. Sonra hamsinin yanında istavrit çıkmaya başladı. Sardalya fena değil ama geçen yıla kıyasla daha az bir sardalya avcılığı olmuş oldu. Çok küçüktü hamsiler. Buna hem akademisyenler olarak bizler uyarılarda bulunarak bakanlığa yeni tedbir almaları konusunda raporlar yazdık. Hem sivil toplum kuruluşları bununla ilgili taleplerde bulundu. Ve Şubat ayının sonuna doğru hamsi avcılığı Marmara Denizi'nde durduruldu.
O işte o zaman avlamadığımız, durdurduğumuz için avlanılmayan hamsiler kalmış oldular, büyüdüler ve biz şimdi bu sezonda onları avlamış olduk. Eğer bu yoğunlukta, şu anda yine hamsi şeyi küçüldü. Hamsi boyu küçüldü. Yine tedbir almamız lazım. Karadeniz'deki efendim hamsi avcılığında boy çok küçük ve avlanılan balığın büyük bir kısmı yeme gidiyor. Yani yem fabrikalarına gidiyor. Balık çiftliklerine gidiyor Ege Denizi'ndeki. Bununla karşı önlem almamız lazım. Bunun için de yani yedek tekne uygulamasını kaldırmamız gerekiyor. Yani gırgır teknesi balığı avlıyor. Hiç denizden çıkmadan kendi teknesini almıyor balığı. Bir yedek tekne yanaşıyor. Balık pompasıyla ona yükleniyor. O gidiyor. Tekne hiç fasıla vermeden sürekli avcılık yapmaya devam ediyor. Bunu okyanuslarda yapabilirsiniz ama Karadeniz, Ege, Marmara bunlar küçük ölçekli denizler. Buralarda bu uygulamayı yaptığınız zaman balık stokları buna dayanamaz. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Marmara Denizi'nde şu anda başka bir sorunumuz da bazı balıkçılarımızın illegal şekilde yasak olmasına rağmen ışıkla balık avcılığı yaptıklarına dair çok fazla şey var, şikayet var. Bu şikayetleri yani balıkçılığı denetlemekle görevli kurum kuruluşlara ilettiklerini söylüyorlar. Biz de iletiyoruz ama farklı bölgelerde yani Gemlik'ten tutun Kapıdağ Yarımadası'na, Marmara Adası'na, efendim İstanbul bölgesine, Tekirdağ bölgesine her tarafa dair şikayetler var. Balıkçılarımız ne olur ışıklı avcılıktan uzak dursunlar, kendi bindikleri dalı kesmesinler.